Merhaba arkadaşlar, sizinle ilk videomuzda birlikteyiz. Ee, bu kanalda size tavuk ve ördeklerle ilgili gerekecek tüm bilgileri size aktarmaya çalışacağım. Ee, bu yavru ördeğimiz dört aylık bir dişi. Bu Hint horozumuz iki yaşlı yaşında ergen bir horoz. Bu tavukları yaşlı tavukları. Ördeğimizin de aynı şekilde horozla aynı dönemde doğmuş. Ee, iki, bir erkek, iki dişi ördeğimiz var. Ee, sorarsanız ki diğer dişi ördeğimiz nerede? Onu çok güzel gurk oldu. Bu sene üçüncü gurku. Diğer yavruları bilmediğim için e, onları derin suya koydum birkaç e, birkaç günlük olmak, olmalarına rağmen ve onun içinde boğuldular ve öldüler, biri kaldı. Evet, bu ördeğimiz. Bu tavuklar için yaptığımız doğal ortam ve ördeklerimizin havuzu. Evet. Ee, bazı insanlar ördeklerin çamuru sevdiğini söylerler ve çamurun içinde yaşa e, çamurun suyunu içmelerini, çamurun içinde yaşamayı e, tavsiye ederler. E, ama size bunu hiç tavsiye etmem. Çamuru severler ama e, çamurun içerisinde oynarlarsa eğer e, büyük ihtimal e, zayıf düşerler ve e, fazla kilo yakarlar. Of, şarjım bitiyor. Bu ördeklerimizin kümesi. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuzda size tavuk ve ördeklerimizi tanıttık. Ee, gelecek videoda tavuklar ve ördekleri nasıl besleyeceğiz? Ördeklerimizin e, kurk bir kurk olmuş bir ördeğin e, olmazsa olmaz gereken e, gereken şeyleri neler? Hepsini size göstereceğim. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.